Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survivor'ın 4. bölümündeyiz. Evet, başlayalım. Ya yine mi öbürünün üstüne attı? Önceki bölümde de aynı şey olmuştu. Çok gıcık oluyorum ya. Ana kapıyı kaplamış. Değişik olmuş ya. İyi, en azından kaçabileceğiz. Değişik oldu harbiden ya. Önceki bölümü ben kendim bir kontrol ettim böyle. O yaptığım bir taştan yol yapmıştım böyle. Bir yerlere gitmiştim kum aramak için. Orada bir tane maden gördüm. Video izlerken kendim. Sonra burada önceki bölümde burada evet şeyler buraya kalmıştım. Buradaki şeyler düşmüştü. Ve kaçırdığım çok güzel bir nokta. Şurada işte şurada demirler var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi demirler var. Ve ben bir mallık yapıp demirleri görmedim. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? 4 tane demirimiz daha oldu. Şunu alalım. Şimdi hangi tarafa gitsek ki? Ben her zaman sağ hayırlıdır derim. Ama bu sefer soldan gitmek istiyorum. Tabii <laughs> kömür de görmüştüm diyecektim. Toplayalım. Hayırlı olur. Evet, güzel. En azından ocakta yakacak ve biraz meşale yapabileceğimiz kadar kömürümüz olacak gibi geliyor bana. İnşallah olur. Hadi devam edelim videomuza. Gerçi her zaman devam ediyoruz ama neyse. Aslında arkadaşlar bugün ayrı ayrı 3 tane video çektim. İkinci bölüm ve üçüncü bölüm çektim. Bayağı bir şey olmuş. Büyük maden çıkmış. Aha, biraz daha demir bulduk arkadaşlar. Kaç tane bu bölüm güzel geçti ha. Birinci bölüm ve bu bölüm ooo süper. Altın bulduk. Arkadaşlar bazıları altın değersiz falan diyor, hiçbir işe yaramıyor diyor ama yani aslında evet hiçbir şey yaramıyor değil, yarıyor. Ama yani dayanıksız, böyle çok dayanıklı değil. Ama çok güzel bir yönü var onun altının arkadaşlar. Ne diyor sorarsanız 12.1 sürümünü yüklemiştim bir ara denemek için. Orada Golden Apple ve neydi? Golden Carrot, yani altın havuç veya altın elma yapabiliyorsunuz. Bir de büyülü.
Çok güzel işe yarıyor. Aynı böyle bilgisayardaki gibi oluyor. Yani bayağı bir şey eklemişler 12.1 sürümünde arkadaşlar. Oo, bu kömürler üste kadar gidiyorsa bayağı bir kömürümüz olacak galiba arkadaşlar. Bayağı bir ses çıktı o şeyler alırken. Kömürler en son nereden gidiyorduk? Buradan gidiyorduk değil mi? Oo, bu bölüm bayağı hayırlı geçti yalnız arkadaşlar. Bakalım 38 tane kömür. Ana ne yaptık? Ha, torç koymuşuz. 38 tane kömür. Şöyle biraz tasarruf etmek istiyorum. Ya da koyayım, boşver, bir şey olmaz. 38 kömürümüz oldu. 38 kömür. 7 demir. Ve bakalım 9 tane de arkadaşlar. 9 tane de altınımız oldu. Ay 11 tane pardon. Pardon ve pardon belki. İkisi de çıkacak gibi geliyor. Şöyle alalım torçlarımızı arkadaşlar. Hadi bakalım daha güzel şeyler çıkacak gibi geliyor bana ama inşallah. Oo, yavaş yavaş madenlerimiz çoğalıyor arkadaşlar. Demir bulduk, altın bulduk, şimdi redstone bulduk, lav bulduk. Bulmadığımız şey kalmadı arkadaşlar. Şurada biraz redstone var. O redstone'lar ilk başta şöyle biraz ışık koyayım. Lav kapattıktan sonra ışık gitmesin. Of, yanmak istemiyorum lavda ya. Bu kadar şey gider şimdi. Ne yapalım? Şunları kullanalım. Bunlar hiçbir işe yaramıyor zaten. Burada cobblestone var. Hay be! Ha geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor lan ya, geliyor. Gitti redstone'lar ya. Neyse. Geri dönelim hadi. Kaç tane bulmuş redstone? 9 tane. Yine iyi.
Ana burası buraya çıkıyormuş. Şu kömürleri toplayalım. Aslında ben böyle çok fazla... Ay kazmamız kırıldı. Kömürler çok fazla çıkıyor. Ben kömürleri toplamaktan sıkılıyorum ama toplamayınca da böyle ne diyeyim, bir rahatsız falan oluyorum böyle. O yüzden toplama gereksinimi falan duyuyorum. Aa, o demir. Yine demir, yine demir ve yine demir. Galiba bu da başka bir yerin çıkışı diyecektim ki dontu çıktı. Neyse önemli değil. Demirimizi katalım. Bir tane miydi? Neyse 10 tane oldu galiba. 8 mi? Ha, doğru. Neyse diğer yerlere gidelim. İnşallah kaybolmayız yani, ne diyeyim. Tavanlarda falan demir oluyor ama. Bakalım neyse. Oo, yine kömür dünyasına geldik. Yalnız feci kömür var burada. Arkadaşlar ben kömür dünyasına düşmüş gibi hissediyorum kendimi. Vallahi inşallah evin yolunu bulurum ben ha. Kaybolmazsam iyi. Şöyle koymak istiyorum. Evet çıkacağım ya, korktum ben. Yani korkmadım daha doğrusu ama. Ne diyeyim. Daha ilerleyesim yok. Şurada hiçbir şey yok. Burası neresi ya? Ha, burada maden kazası olmuştu arkadaşlar. Evet. Bölümün adını ne koysam diye düşünüyorum arkadaşlar ya ben. Çok güzel şeyler oldu ha. Hayırlı maden mi koysam? Hayırlı maden günü. Çok güzel oldu. Sabah mı akşam mı? Akşam olmuş galiba. Bir bakayım. Yok. Sabah. Vay be, hiç akşam olmuyor. Oluyorsa da ben farkında değilim arkadaşlar. Dur şu makasla çıkan sarmaşıkları keseyim. Başka yerlere ekeyim. Kapıya çıkması da kötü oldu ya. Alttan kırsaydım keşke. Ben nedense bu oyundaki sarmaşıkları seviyorum ama gerçekteki sarmaşıkları hiç sevmiyorum. Nereye koysam bu sarmaşıkları? Şöyle kapının yanında güzel durur. Evet. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane.
Şöyle decoration yapalım. Güzel oldu. Şimdi ne yapsak ki? Yaratıkları açsak mı arkadaşlar? Düşünüyorum da yok. Bence açmayalım. Başta şu. Oo güzel. Pişmiş hepsi. 13 tane yeter sanırım, evet. İlk başta şu demirleri mi pişirsek diye düşünüyordum da. Neyse önemli değil. Evet arkadaşlar, zamanımız dolmuş bugün. Valla bugün güzel geçti. Önceki bölümler gibi değil. Daha iyi geçti. İlk bölüm de güzeldi aslında. Orada güzel demir bulmuştum. Neyse arkadaşlar, 4. bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki video için yine bekleyin. Like atmayı unutmayın lütfen. İsterseniz atın, isterseniz atmayın. Yorumlarda da aynı şekilde. Ne diyeyim başka? Bye.